Aslında bu toplumda ben de varım. Kusura bakmayın da memlekette bu kadar her şey fecaat şekilde ve felakete sürükleniyorken elimi taşın altına koymaya ben de varım diyen kendinizi kocaman bir alkışlayın. Hayat gittikçe zorlaşıyorken, her gün bambaşka şeyleri görüyorken, ekonomik kriz alıp başını gitmişken, çok enteresan, internette izlediğimizde işte eşinin parasını çarçur eden fenomenlerin aslında bir saadet zinciri olduğunu ve suç operasyonlarının başı olduğunu fark etmişken, ne yazık ki toplumun her bir yerinde mevcut iktidarın da bakış açısı sebebiyle bir bölünmüşlük, parçalanmışlık ve aynı zamanda eşitsizliklerin de zirve yaptığı bir zamanı yaşıyorken, bu bütün ayrımcılığı ve bu bütün eşitsizliğin her birinin tek sebebi ve bunun sebebinin ötesinde bu sebeplerin sonuçlarını yaşamak zorunda kalan, kabul edelim ki öncelikle o evde sofrasını kuran, o ütüsünü yapan, aynı zamanda çalışma hayatında ben de varım diyen ama o tencereyi eninde sonunda kaynatmak zorunda kalan kadınlar en çok yaşayan kesim oluyor. Kolay mı? Hayır, asla değil. Peki neye ihtiyacımız var? Bir dakika, biz buradayız demeye ihtiyacımız var. Ama biraz önce mikrofonu tek başıma takamamam gibi bir şey. Biz buradayız demeye ihtiyacımız var. Ne güzel söyledi biraz önce değerli başkanım. Sadece kadın erkek ayrımına değil. Çocuklar için, kadınlar için, ben engel tanımıyorum diyen engelliler için, aslında toplumun bütün kırılgan tarafları için bir hezimet var ortada. Herkes varoluş mücadelesini sürdürüyor ama ne yazık ki tek başına ve bir yöntemsizlikle sürdürüyor. Siyasette, yaşamda, iş hayatında, sosyal hayatta ya da her yerde. Öncelikle şunu bileceğiz. Ben varım. Ben çözerim. Ben yönetirim. Ben bu işi yapabilirim. Ama cümlenin en başında şu olacak. Ben temsili. Biz yaparız. Biz yönetiriz. Biz çözeriz. Tamam. Son cümle ama hepimiz için ilk cümle olsun benim konuşmam. Ayağa kalkıyoruz. Bir adım öne çıkıyoruz. Ben varım. Hayır. Biz varız. Şimdi ayağa